Hoş geldiniz, merhabalar. Buyurun, rezervasyonumuz var mıydı? Kimin adına ait kontrol edelim? Tamamdır. Hızlı olanları bir imza rica edelim sizden. İsim soyisim rica edelim.
iki bin yirmi üçe e, dolu bir rezervasyonla gireceğiz. E, umarım herhangi bir aksilik olmaz, hava koşullarında, ulaşımda olmaz. E, şu anda biz kendi otelimiz tamamen yüzde yüz tüm odalarımız dolu. Ama bölgedeki diğer tesislerin de e, iyi bir doluluk yakaladığını biliyoruz.
Özellikle Balkanlardan bölgemize, termal otellerimize, Balkan e, coğrafyasından, Sırbistan, Bulgaristan, Romanya gibi ülkelerden e, yoğun e, bir talep var. E, hem yaz hem kış e, periyodunda. E, aynı zamanda da iç pazardan da e, seyahat ajantalarımız İzmir, Antalya, İç Anadolu, Ankara, İstanbul gibi e, şehirlerimizden de bölgemize kış aylarında da her zaman olduğu gibi yoğun bir talep gözlenmektedir.
Yeni yıla yaklaşmayla birlikte bölgemizde e, yoğun bir talep olduğunu görüyoruz. E, özellikle termal otellerimizde müzikli programlarla birlikte hafta sonuna da denk gelmesiyle e, çok ciddi doluluk oranlarını neredeyse yüzde doksanlara ulaştığını görüyoruz doluluk oranlarının. E, bunun yanı sıra yabancıların da bölgemize ilgisi e, çok yüksek. Özellikle son dönemde tünellerimizin tamamlanması, e, Çanakkale Köprüsü'nün tamamlanmasıyla e, bölgeye ulaşımın e, özellikle Balkan bölgesinden artmasıyla, kolaylaşmasıyla e, Bulgar vatandaşlarını, Roman vatandaşlarını, Sırp vatandaşlarını çok sık bölgemizde hem müferit hem de turlarla birlikte görmeye başladık. E, Ciddi bir yoğunluk var. Umarım bu yoğunluk, bu termal turizme etkisi de artarak bu kışı güzel bir oranla, doluluklarla bölgemizin geçeceğini düşünüyoruz.
iki bin yirmi ikinin son günlerinde Kuzey Ege'nin incisi Edremit, e, misafirlerini, yeni yıldaki misafirlerini karşılamak için önemli hazırlıklar içerisinde. Son dönemlerde Edremit, e, başta Güre olmak üzere Altınoluk, Edremit Merkez anlamında, e, termal turizminin Türkiye'deki yeni merkezlerinden biri oldu. Tüm termal otellerimiz, e, misafirlerini bekliyor ve hazırlıklarını tamamladı. Aynı zamanda Kazdağları Türkiye'nin ve yerli yabancı turistlerin yeni ilgi odağı, yeni bir destinasyon. Mistik havası, doğasıyla, e, Kazdağları çok önemli bir bölge ve Kaz Dağları'ndaki termal otellerin yanı sıra butik otellerimiz de şu anda bütün hazırlıklarını tamamladı. Bölgedeki diğer oteller de yeni yıl için programlarını yapıyorlar. Bizler vatandaşlarımızı, yerli yabancı turistleri yeni yılda, e, Edremit'e bekliyoruz. Edremit'te, e, onlarla birlikte yeni yıla mutlu bir şekilde girmeyi arzuluyoruz.